Selamlar, hoş geldiniz. Evet, yayın evinden izin aldığımızı biliyorsunuz zaten. Ee, ve bugün hız problemleri iki, hareket problemleri ikiyi konuşuyoruz. Burada arkadaşlar geçen kayıtta anlattığımız giriş seviyesi basit sorulardan bir nebze de olsa yine devam edeceğiz. Ve bir nebze de olsa ayrılacağız. Çünkü bu kayıtta e, hareket eden araçlar, birbirlerine yaklaşan veya birbirlerinden uzaklaşan araçlardan bahsediyor olacağız. Bu kayıt sonrasında da kitapta kırmızı diye nitelendirilen zor sorulardan çözmeye çalışacağız. Yani birinci ve ikinci kaydımız temel niteliğinde, yani ikinci kaydımız bu kayıt temel niteliğinde. Diğer kaydımızda da artık son kayıt, üçüncü kaydımızda da kitapta bulunan karışık kırmızı sorulardan çözeceğiz. O yüzden önceki kaydı izlemediyseniz lütfen izleyin. Bunu eksiksiz bir şekilde izleyin. Diğer kaydı da zaten izliyorsanız eğer artık karşınıza gelecek hareket problem sorularında çok da zorlanacağınızı düşünmüyorum. Bu seriye devam edebilmemiz için kusura bakmayın, bu kayıtlar için en azından söylemem lazım. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yayın evinden diğer konu için izin alabilmemiz adına bu önemli. Aynı şekilde açıklama kısmında hangi kitabı çözdüğümüzü eğer bilmiyorsanız koyacağım. Oradan da linkten kitaba ulaşabilirsiniz diyerek soru çözümüne başlayalım. Burada benim konu anlatımı olarak yapacağım ufacık bir şey var. O ufacık bir şey de şu. Eğer elimizde birbirlerine yaklaşan iki tane nesne, cisim, hareket eden adam, artık ne derseniz deyin önemli değil. İki tane cisim olsaydı, bakın burada şunu bilmemiz gerekiyor. Eğer belli bir mesafemiz varsa, ki o mesafeyi mesela şurası olsun. Bu mesafeyi birbirimize doğru alıyorsak eğer arkadaşlar, t kadar vakitte atıyorum ben buraya geleyim. Dolayısıyla burada aldığım mesafeye de x bir diyelim. Ne kadardı? V bir çarpı t. Bunları hatırlıyorsunuz değil mi? İlk kayıtta konuşmuştuk. Basitçe hemen anlatıp ardından altı yedi tane sorun var, onları çözeceğim. Buraya kadar bununla geldik. Atıyorum burada da V iki ile siz gelin. Aldığınız yol x iki olacak. Bu da nedir arkadaşlar? V iki çarpı t'dir. Bakın burada aldığımız toplam yol nedir biliyor musunuz? Burada aldığımız toplam yol x bir artı x iki, yani V bir t, V bir çarpı t artı V iki çarpı t'dir. Buna da ne diyelim? Toplam yol. Bakın burada bir şey görmeniz lazım. O görmeniz gereken şey şu. T parantezinde V bir artı V iki dediğimiz adam, buna da büyük X diyelim. Aldığımız toplam total yolu eşit olacak. Demek ki buradan şu sonuç çıkıyor. Eğer birbirlerine yaklaşan iki araç varsa sakın ezberlemeyin bu arada. Soru tarzlarına göre bunlar yapacağımız yorum değişiklik gösterebilir. Onu da bu kaydın sanırım son sorusunda kullanacağım. <clears throat> Eğer birbirimize yaklaşıyorsak, yani bir, bir mesafeyi farklı kişiler olarak yaklaşıp kat ediyorsak, burada hızlarımızı toplayıp zamanla çarparsak, çünkü ikimiz de t zamanda e, buraya gelmiş olacağız. Benim hızım v ise sizin hızınız v, v, V bir ise sizin hızınız V iki ise toplamlarını t ile çarpmamız çarpımlarımı toplamamıza denk bir şey. Bunu yapabilirsiniz. Aynı yöntemle biz neyi söyleyebiliriz? Burada eğer ben mesela başka bir adamla yarışsaydım, V üç deseydim ki e, önünde olmam daha mantıklı olur sanırım. Ben biraz öne gideyim. Bakın.
Böyle bir durumda olsaydı, atıyorum şurayı kaldırdım. Bu ilk durumumuzdu. İkinci durumda şundan bahsedelim. Ben buradayım arkadaşlar. Arkamızda da bir adam var. Bu da siz olun. V üç de siz olun. Aynı zamanda şuraya varmış olacağız. Bakın elimizde bir sizin kapatmanız gereken sarıyla boyadığım bir mesafe olacak. Aynı zamanda benim gittiğim yolu da gitmeniz gerekecek. Yani buradan ne anlıyoruz? Ben V bir ile atıyorum şuraya da x bir diyelim. x bir kadar yolu gideceğim öncelikle. Dolayısıyla x bir eşittir V bir çarpı t diyelim. Ben buraya gittim. Siz de gittiğim zamanda aynı zamanda ta mesafemiz vardı artı benim gittiğim kadar daha yolu geldiniz. Yani sizin aldığınız mesafe ne oldu? Bakın bir şurası var. Buraya y bir diyorum. Kafanız karışmasın. Hepsini soruda çözünce cuk diye oturacak. x bir artı y bir bu sizin aldığınız mesafe. Bu da neye eşit olacaktır arkadaşlar? V üç çarpı t. Çünkü aynı zamanda aldık. Bakın burada da x bir yerine götürüp sorularda hepsini yapacağız, merak etmeyin. V bir çarpı t diyeceksiniz. Yani y bir dediğimiz adam V üç çarpı t eksi V bir çarpı t. Şuna dikkat edin. Burada da y biri ne bulduk aslında? T cinsinden V üç eksi V bir. Evet, çıkan sonuç şu. Eğer aynı yöne gidiyorsak dolayısıyla burada aldığımız mesafe hızlarımızın farkıyla orantılı olmak zorunda. Anlaştık mı? Anlatacağım her şey bu kadar. Soru üzerinde göreceğiz. Merak etmeyin, kafanız karıştıysa iyi oldu. Şimdi soruda hepsini toparlayacağız çünkü. Ee, gayet güzel bir şekilde oturtacaksınız. Kolay sorular seçtim başlangıç için. Ee, üçüncü kaydımızda artık zaten karışık zor sorulardan yapmaya çalışacağız. Evet. yetmiş beş bölü saat, kilometre bölü saat pardon, elli beş kilometre bölü saat. A'dan bu başlıyor, B'den bu başlıyor. Aynı anda birbirlerine doğru yola çıkıyorlar diyor bize. Bakın. Buna göre bu iki araç kaç saat sonra karşılaşır? Harika. Şimdi arkadaşlar biz madem karşılaşacağız, o zaman buradan neyi anlıyoruz? Ee, nasıl bir gidişat yapmamız gerekiyor? Demek ki ben şöyle bir şey yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Şurada bir yerde karşılaşalım. Bu karşılaştığımız noktaya aynı zaman zarfında geleceğiz değil mi? Dolayısıyla ben buradan bu kadarlık zaman zarfında yetmiş beş çarpı t kadar yol almış olacağım. T, T zamanda karşılaşalım. Zaten T'yi biz bulmaya çalışıyoruz. Bu arkadaş ne kadarlık yol almış olacak? Dikkat edin. Bizim bu aldığımız mesafe x olsun. Şurası x olsun. Dolayısıyla kalan mesafe altı yüz elli eksi x. Yani biz de altı yüz elli eksi x'i elli beş çarpı t sürede almış olacağız. Biraz yukarısına yazayım karışmasın. Soru bu kadar. Yani aslında ne yapmış oluyoruz? Bakın x yerine dikkat edin. Şunu yazabiliriz. yetmiş beş t x'ti. Yukarıda biz buna y bir demiştik aslında. İşte yerine yazınca daha rahat anlayacaksınız diye bunu söylüyordum. Heh, şöyle bir tık daha yukarı çıkayım daha iyi görün. X yerine yetmiş beş t yazarsak altı yüz elli eksi yetmiş beş t Eşittir ne olacaktır? Bakın elli beş T. Arkadaşlar anlattığımız her şey aynı kapıya çıkıyor. E buradan ne yapacaksınız? Bariz belli ki yetmiş beşi karşıya attın. Kaç geliyor? E, yüz otuz geliyor değil mi? yüz otuz T eşittir altı yüz elli geliyor. E, dolayısıyla T de buradan beş olmak zorunda. Yani biz beşte beş saat sonra karşılaşıyormuşuz. İşte bu kadar. Yani beş saat sonra işte ne kadar yol alıyor? yetmiş beşi beş ile çarpın bulun, elli beşi beş ile çarpın bulun falan filan. Yani bu iki araç beş saat sonra karşılaşır. Yaptığımız şey sadece basit bir denklem kurmak. Ben birkaç soru aldım bu kitaptan. Ee, hani hoşuma gidenleri seçtim. Zaten bu çözdüklerimiz boşluk bıraktığım soruları da çözmeniz için yeterli olur diye düşünüyorum. Ayşe'nin evi ile okulu arasındaki mesafe bir buçuk kilometre. Şimdi bir hatırlatma daha yapalım. Verilen birimleri birim aynı cinsten yazmak zorundasınız. Yani eğer siz bir saatte altmış kilometre yol alıyorsanız kırk beş dakikada ne kadar yol alırsınız dendiği zaman işte ya bu aldığınız mesafeyi metre bölü dakikaya çevirin ya da kilometre bölü dakikaya çevirin. Ya da işte istenen e, sorudakini kilometreye çevirip hesaplamaya çalışın. Tam aktarabildim mi bilmiyorum ama hani biri ne diyorsanız saatte otuz kilometre e, yol alıyorum. E, bu adam size o zaman otuz dakikada ne kadar yol alıyorsun dediği zaman ne yaparsınız? İşte aynı işlemi burada yapın. Yani birimleri çevirmek önemli, onu söylemek istiyorum. Dolayısıyla bir kilometrenin bin metre olduğunu bilmemiz gerekiyor burada. bir buçuk kilometre ise Ayşe'nin evi. Dolayısıyla Ayşe'nin evi bin beş yüz metre. Niye metre cinsinden yazıyorum? Bakın şu yüzden. Dakikada V metre hızla yürüyor. Eğer hızlar saat cinsindense bunu gidip metre cinsinden yapmam yanlış yaptırır beni. Yani ne cinsten istiyorsak o cinsten yazacağız. V metre hızla gidiyoruz. Bu da metre cinsinden. Tamam, hepsi metre. Ay Ayşe'nin evi okula bu kadar mesafede anlaştık. Ayşe evinden dakikada V metre hızla, öğretmeni ise okuldan dakikada bu kadar. Şimdi Ayşe'nin evi şurası olsun. Okul şurası olsun arkadaşlar. Okuldan birisi bu kadar neymiş? V artı on iki hızla geliyor öğretmeni. Ayşe de V hızla geliyor. Tamam, yola çıkıyorlar. Aynı güzergah üzerinde birbirlerine doğru yürümeye başlıyorlar. on beş dakika sonra karşılaştıklarına göre. Güzel. Birbirlerine doğru geldikleri için aslında bizim aldığımız mesafe nedir? Bunların toplamıdır değil mi? Yukarıda konuştuk. Yani biz ne kadar yol alıyoruz? Bakın iki V artı on iki kadar. Daha doğrusu bu bizim hızımız. Ne kadar zamanda alıyoruz arkadaşlar? T. T demeyeyim. Niye? Çünkü bize bakın demiş on beş dakika sonra karşılaşıyorlar. Dolayısıyla biz buraya bir on beş koyalım. Bu da neye eşit olmak zorunda? Yukarıda da yaptığımız gibi şu kadar gittik. Kalan şu kadarı da gittiğimizde toplam bin beş yüz metre gitmiş olacağız. O zaman buraya da bin beş yüz demek zorundasınız. on beşte şunu sildim. Burada yüz kaldı. Eşittir. iki V artı on iki. V artı altı elliye eşit olmak zorundaysa V de buradan kırk dört olmak zorunda. Tamam. V kaçtır diye soruyor. V'yi gördüğünüz gibi kırk dört olarak bulduk. Yani basit bir denklem yazdığınızda aslında karşınıza zaten sorunun cevabı kendiliğinden çıkıyor. Fazla uzatmak istemiyorum bu kaydı. Böyle yine yirmi beş otuz dakika olsun istemiyorum. Anlatmak istediğim şeyleri anlattığım için rahat rahat hızlı hızlı çözmeye başlıyorum.
yüz yirmi ile gidiyor, yüz sekiz ile gidiyor. sekiz yüz kırk metre aralarında var. Hızı fazla olan arkadaki bisikletle öndeki yavaş bisikletli kaç dakika sonra yakalar? Harika. Bakın şimdi bu adam yine buradan buraya kadar belli bir süre zarfında gitmek durumunda. Yani biz burada neyi biliyoruz? Atalım, atalım ki bu adam t kadar sürede gitmiş olsun. Yani bu adamın x dediğimiz şu mesafesi, buraya x diyorum, yüz sekiz çarpı t'dir. Aynı t zarfında buradaki yüz yirmi metre bölü dakika hızla giden bisikletli hem bu mesafeyi hem de bu mesafeyi alıp yetişecek. Yani yüz yirmi ile giden, hatta şöyle diyelim, yüz yirmi, evet yüz yirmi çarpı t, aynı t zaman zarfında ben ne kadar yol aldım? sekiz yüz kırk artı x kadar yol aldım. sekiz yüz kırk artı x. X peki buradan ne? Şuradan yazıyorum. yüz sekiz t değil mi? Zaten yazmışız. O zaman burada yerine koysaydım yüzü. yüz sekizi pardon. yüz yirmi t eksi yüz sekiz t eşittir sekiz yüz kırk diyecektik. Yani arkadaşlar burada ne buluyoruz? on iki t eşittir sekiz yüz kırk. Buradan ne buluyoruz? Ee, bir şeye bölünüyordur da ben göremiyorum. altıya değil, hadi ikiye böleyim. Ee, altı, dört yüz yirmi, heh, yetmiş buluyormuşuz. Değil mi? T de buradan evet yetmiş olmak durumunda. Peki. E, T'yi yetmiş bulduk. Yani yetmiş dakika sonra arkadaşlar öndeki bisikletle e, bu kadar mesafe gitmiş olacak. Çarptığımızda bulduğumuz. Arkadaki bisikletli de hem farkı kapatıp hem de ona yetişmiş olacak. Yani buradan doğru yanıtımız B şıkkı olmak durumunda. Evet, geldik beşinci soruya. Güzel bir soru. Bir oran var. Basit bir oran var. Ve yine değişkenler koyup yorum yapacağız. Hızlar oranı beş bölü iki olan iki araçtan hızlı olanı x noktasından buraya beş V diyorum. beş ile oranladım. Yavaş olanı y noktasından buraya da iki V diyelim. Aynı anda oklar yönünde harekete başlıyorlar. Öndeki araç, arkadaki araç pardon, öndeki araca iki saat sonra Z noktasında yetiştiğine göre. Şimdi sevgili arkadaşlar burada şunu görürsek rahat ederiz. Bakın yaptığımız iş aynı. Yani eğer Y'den Z'ye giden araç T kadar sürede gittiyse X'ten Z'ye gelen araç ne kadar sürede gelmek zorunda? T artı iki sürede gelmek zorunda. Burada hemfikir miyiz? Çünkü öndeki araca iki saat sonra. Ee, pardon biz bir yorum yapacağım burada. Arkadaki araç öndeki araca iki saat sonra diyor. T dememize gerek yokmuş burada. Özür diliyorum. iki saat sonra yetişiyorsa demek ki bu adamın aldığı yola dahil olarak biz şuradan şuraya iki saatte geldik. beş V hızıyla iki saatte ne kadar yol alırız? on V yol alırız, değil mi? Tamamdır. O zaman buranın tamamı on V. Dikkat edin. Y Z'ye kalan kısım ne olacaktır? on V eksi yüz yirmi olacaktır. Değil mi? Çünkü on V tamamıydı. yüz yirmi burasıysa geriye kalan Y Z kısmında bizim için Kalan kısım yani on V eksi yüz yirmi olacak. Peki biz ne yaptık arkadaşlar? iki saat sonra buraya yetiştiysek eğer Y'den Z'ye de iki V hızıyla giden araba iki saatte dört V'lik yol almış olacak değil mi? Şuraya da dört V diyorum. E tamam, her şey açık aslında burada. Ben biraz karıştırdım. E, Y Z yerine dört V deseydik dört V eşittir on V eksi yüz yirmi. Her, hepsini bir tarafta toplarsak altı V eşittir yüz yirmi. Buradan da V'yi kaç bulduk? yirmi bulduk. Güzel. V'yi yirmi bulduysak bize neyi soruyor? X ile Z şehirleri arasındaki mesafe. Hı. X ile Z ne kadardı? yüz yirmi artı dört V idi. V'yi yirmi bulduk. Dolayısıyla buradan iki yüz kilometre olarak aralarındaki mesafeyi bulmuş oluyoruz. Bence güzel bir soruydu bu arada. Hani hoş arkadaşlar. Bunlara alışıp diğer sorulara geçmek bizim için önemli. Evet, dokuza gelelim şöyle. Solda da soru olabilir ama olsun. A noktasından B noktasına kadar patenleriyle sabit hızla belli bir sürede kaymak isteyen Selen. Bu A B yolunu, evet <laughs> telefon geliyor. Dakikada kırk beş metre kayarak giderse hedeflediği süreden üç dakika geç. Şimdi hedeflediği süreyi biliyor musunuz? Hayır. O zaman biz hedeflediği süreye T diyelim. Bakın hedeflediği süremiz T ise T'den üç dakika geç demek ki T artı üç demek. A B mesafesini, A B'ye ben X diyeceğim. Yani bu hatta X falan demeyeyim. A B mesafesini kırk beş metre. Dakikada kırk beş metre gidiyorsak arkadaşlar T artı üç dakikada kırk beş çarpı T artı üçlük yol gideceğiz. Gittik. Aynı A B mesafesi için dakikada altmış metre kayarak giderse hedeflediği süreden beş dakika erken. Yani bu mesafe aynı zamanda altmış çarpı T eksi beşe eşit olacak. Bu kadar. Soru bu kadar arkadaşlar. Bitti soru. kırk beş çarpı T artı üç açalım bunu. kırk beş T artı yüz otuz beş eşittir altmış T eksi üç yüz. Bunları bu tarafa attım. on beş T eşittir diyorum. E, dört yüz otuz beş geliyor. Evet, benim için zor arkadaşlar bunları yapmak. beşe böldüm üç geldi. beşe böldüm sekiz, seksen yedi mi geliyor? Kafamdan sıkmıyorum değil mi? Ne olur ya, sıkmayayım. Yok, sıkmıyorum. seksen yedi geliyor. üçe böldüm. Burayı da üçe böleceğim. iki kere desek altı, yirmi dokuz geldi. Demek ki T buradan yirmi dokuzmuş. Tamam. Hiç güzel bir sayı değil ama neyse, T'yi yirmi dokuz bulduk. A ile B arasındaki mesafe kaç kilometredir diyor. E götürüp herhangi birinde yirmi dokuz koyun. Ben şurada koyayım, daha rahat gibi duruyor arkadaşlar. yirmi dokuzdan beş çıksa yirmi dört, altmış çarpı yirmi dördü soruyor bize demek. Yani A B mesafemiz altmış çarpı yirmi dört kadar. Evet, cevapları da görüyorum. Bunlar biz hep metre cinsinden bulduk, haberiniz olsun. yirmi dört, sıfır, on iki. Demek ki bin dört yüz kırk metre. Yani bu da bir virgül kırk dört kilometreye eşit olacak. Yani işte başta dedim ya, kilometre metre bu dönüşümleri iyi yapın. Hatta tavsiyem şu: desimetre, santimetre hepsinin dönüşümünü bilin arkadaşlar. Sınavda çıktığı zaman hani yanda yok santimetre buraydı on katıydı falan diye düşünmeye zaman harcamayın. Benim size tavsiyem minicik, en fazla beş dakikanızı alır. Açıp bunları bir kere kağıda yazıp iyice öğrenmeye çalışın. Gelelim onuncu soruya.
X noktasında bulunan iki otomobil yukarıda belirtilen hızlarla aynı anda ve ters yöne doğru hareket ediyorlar. Güzel. Bakın biz burada neyi gördük? İlk ta dersin başına dedim ki arkadaşlar zıt yöne gidiyorsak farklarını alacağız. Değil mi? Tam tersi miydi yoksa neydi? Zıt yöne gidiyorsak topluyorduk değil mi arkadaşlar? Güzel. Ama bakın şunu söyledim. Kafanıza sakın bunları işte ezberlemeye çalışmayın. Çünkü bir noktada karışabilir. Burada yaptığımız şey aslında şudur. Vektör olarak düşünürseniz bakın bu vektör şu demek. Buraya çizdiğim bu vektör de bu demek. Aslında biz yine birbirimize yaklaşıyor gibiyiz. Ama bir bakıma da birbirimizden uzaklaşıyor gibiyiz. Hani kafanız karışsaydı yaklaşanla mı topluyorduk, uzaklaşanla mı çıkarıyorduk? Hiç gerek yok. Birisi bu tarafa, birisi bu tarafa gittiği için bizim mesafemiz büyüyor. Yani biz bu ikisinin hızlarını toplayıp aynı süre zarfıyla çarparsak o açılan mesafeyi buluruz. Yani biz burada mesafeyi bulmak istersek eğer hızlarını toplayıp belirtilen zamanla çarpmak durumundayız. Peki tamam. Ne yapacağız, bu kadar konuştun. Evet, yap bakalım. Bu iki otomobil dört buçuk saat yol aldıklarında aralarındaki mesafe altı yüz otuz kilometre oluyor. Tamam. Şimdi bakın hızımız üç V. Hızımız beş V bölü üç. Dolayısıyla bunların toplamı üç artı beş bölü üçten on dört bölü üç V. Yani biz bir saat sonunda aradaki farkı bu kadar buluyoruz. dört buçuk saat sonunda on dört bölü üç çarpı dört buçuk demek dokuz bölü iki demektir arkadaşlar. dokuz bölü iki yazdım. Buralara yedi koyduk. Evet, yirmi bir. Yani biz burada neyi bulduk? Ee, sonuç olarak yaptığımız işlem yirmi bir V, değil mi? on dört bölü üç V hızımızdı. Zamanımızı da yerine koyduk dört buçuk saat. yirmi bir V bulduk. Bu bizim aldığımız mesafeye, yani altı yüz otuz kilometreye eşit. Biz buradan V'yi kaç bulduk? otuz bulduk arkadaşlar. Demek ki V'miz otuzmuş. Tamam. Sola doğru giden aracın hızı otuz koyarsak doksan kilometre bölü saat. Sağa doğru giden aracın hızı elli kilometre bölü saat olacaktır. Bizden istediğine buna göre bu süre içerisinde hızlı, hızı fazla olanın aldığı yol. Tamam. dört buçuk saatte doksanla giden adam ne kadar yol alır? dört saatte üç yüz altmış yol alır. Buçuk saatte, yarım saatte otuz yol alır. Yani üç yüz doksan. Değil mi? Doğru yapıyoruz sanırım. Tamam. Sağa doğru, daha doğrusu bu, evet, sağa doğru giden araba, sağım solum karıştırdım artık. E, dört saatte iki yüz yol alır. Artı yarım saatte yirmi beş yol alır. iki yüz yirmi beş. Gerçekten biz burayı topladığımız takdirde ben bir hata yaptığımı düşünüyorum. Tabii ki burada. Hiç hoş durmuyor çünkü şurası üç yüz altmış. doksan, doksanın yarısı nasıl otuz oluyor arkadaşlar? Nasıl otuz oluyor? Toplamları tutmuyor çünkü. kırk beş. Yani evet. Tunç Kurt'tan ders dinleyip sakın onun gibi toplama çıkarma yapmayın. Burayı dört yüz beş bulduk. Yani bu adam dört yüz beş yol alıyor. Çok özür dilerim. Oklar şu yöne olacak. Şimdi karışıklığı düzeltiyorum. Bu adam iki yüz yirmi beş yol alıyor. Gerçekten bunları toplarsak altı yüz otuz ediyor. Tamam. Yaptığımız işlem doğru. Aralarındaki farkı soruyorsa dört yüz beş eksi iki yüz yirmi beş diye yorum yapacağız. Yani sıfır, sekiz, bir. Demek ki yüz seksen kilometre aralarındaki fark oluyormuş. Bir basit bir sorum daha vardı. Onu çözüp çözmemek arasındayım. Bilmiyorum kaç dakika oldu kaydımız ama e, hadi o, o soru diğer kaydımıza kalsın. Tamam.
Bugün de neyi yaptık? Birbirlerine yaklaşan ve uzaklaşan arabaları yaptık. Diğer kaydımızda bir kere daha söylüyorum. Artık mavi ve sarı soru tiplerinden sorular çözmüş olduk. Dolayısıyla diğer kaydımız bir ve ikinci kayıtlarımızı izlediğinizi düşünerek paldır küldür soru çözmek üzerine olacak. Yani gelebilecek zor hareket problemleri üzerinden sorularımızı konuşacağız. Yeniden hatırlatacağım. Bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Kanalda doğru düzgün bir hani problem serisi olsun istiyorum. Bundan sonraki kayıt da e, hız, hızı üçü, hız üçü anlattıktan sonra yüzde problemleri, iş işçi problemleri olabilir. O yüzden lütfen ben yayın evine darlıyorum. Siz de darlayın. Aynı zamanda bir kitap çekilişi üzerine de sıkıştırdım birazcık onları. Hani dedim madem böyle bir çalışma yapıyorsunuz öğrencilere kitap da hediye edelim. Instagram üzerinden sanırım kendi hesaplarında kitap çekilişi de başlatacaklar. Eğer olursa da onun için de sıkıştıracağım. Sadece buradan size duyuracağım ki sizin bilginiz haberiniz olsun. Öyle bir şey olursa da sizlere haber vermeye çalışırız diyorum. Lütfen beğenip paylaşın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinize başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.